Bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Günümüz hayırlı olsun. 2. Şimdi şuradan düğümledik. Şimdi şuradan bir örümcek yapıyoruz arkadaşlar. Bak. 1 2 1 2 3 dördüncüye 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7. Bir zincir çektik. 1 2 1 2 3 dördüncüye düğümlüyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 7 8 1 2 1 2 3 4 3 1 2 3 4 5 6 7.
1 2 3 4 5 6 7. Şimdi arkadaşlar düğümledik. 2 tane zincir çektik. Sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3. Arkadaşlar oyamızın çimi bu. Şimdi şu ipinen 1 2 3 4 5 6. Şimdi şuradan bir zincir çektik, geri çevirdik. Şuradan şuraya bir sık iğne yaptık. Arkadaşlar 1 2 tekrar 1 2 1 2 3 4 5. Şimdi kipriğimizi yapıyoruz. Şöyle kiprik yapıyoruz. 2 tekrar 1 2. Şimdi 1 2 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 1 2 3 4 5. Şuradan 1 2 1 2 3 4 5 4.
1 2 1 2 3 4 5 kipriğini yaptık. Bir de sık iğne yapıyoruz. Halkacığa bağlıyoruz. 1. Şimdi arkadaşlar bak şöyle oluyor. Şimdi şu ipimizle yapacak birinde. 1 2. Şimdi arkadaşlar şuradan alıyoruz. 1 2 3 4 5 6 tane şuraya da bağlıyoruz. Şimdi bir zincir çektik. Geri çeviriyor. 1 1 2 1 2 3 4 5 kipriğimizi yapıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Şimdi şuraya düğümlüyoruz. 1 2 1 2 1 2 3 4 5 5. Tekrar 1 2 3 2 tekrar 1 2 1 2 3 4 5 1 1 2 1 2 3 4 5.
2. Şimdi arkadaşlar 1 2 1 2 3 4 5. 2. Şimdi arkadaşlar oyamız bu. Oyamız bu. Ütülendiğimiz daha güzel oluyor. Şimdi göstererek önce yaptıklarımı göstereyim arkadaşlar. Bak. Arkadaşlar oyamız bu. Çok güzel oluyor. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.